Tut kızım hadi tut oradan. Tut demirden tut. Hadi gel. Hadi gel.
İşte bu kadar.
Hadi. Tut demirden tut, demirden tut. Demirden tut, demirden. Heh. Aferin. Tamam hadi bir şey yok hadi. Kalk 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 kalk. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk. Kalk ayağa kalk. Kalk. Kalk ayağa. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk. Aferin hadi. Hadi. Aferin kalk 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 kalk. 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 Aferin hadi kalk. Kalk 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 kalk. Hadi kalktın hadi hadi. Hadi kalk. Hadi. Aferin tut demirden. Demirden tut. Demirden tut demirden. Demirden tut. Tamam demirden tut kızım. Demirden tut demirden. Tamam demirden tut. Tamam demirden tut. Tamam hadi.